Merhaba, Baven Probiyotikli Temizlik Ürünlerinin kurucusu Mehmet İrmaşen. Baven Probiyotik Temizlik Ürünleri olarak iki bin dokuz yılının yirmi beş Aralık'ında satışa başlamış durumdayız. Sizlere öncelikle probiyotiklerden bahsetmek istiyorum. Probiyotikler doğada var olan yararlı bakteriler anlamındadır. Aynı zamanda doğada zararlı bakteriler yani patojenler de mevcuttur ve bunlar belli bir denge içerisinde yaşarlar. Kırsal alanlarda bu denge gayet güzel korunurken şehirlere geldiğimizde maalesef egzoz gazları, sanayi atıkları, evlerde kullanılan kimyasallar ve kozmetik gibi, e, zararlı ürünlerle bu denge bozulmakta ve yararlı bakterilerin sayısı düşmektedir. Bu sayı düştükçe zararlı bakterilerin sayısı artar ve bizler hastalıklarla uğraşmaya başlarız. Baven probiyotik temizlik ürünleri hiçbir zararlı bakteri içermez ve temizliğini kimyasallardan farklı olarak ayrıştırarak yapar. Klasik temizlik ürünleri parçalayarak yaptığından yüzeylerde var olan tüm yararlı ve zararlı bakterileri öldürerek temizlik yapar. Oysa Baven probiyotikli temizlik ürünleri ayrıştırarak yaptığından var olan yararlı bakterilere yani probiyotiklere zarar vermez. Bunların sayısını artarak temizlik yapar. Probiyotikler canlı bakteriler olduğu için yetmiş iki saat yaşamaya devam eder. Dolayısıyla, e, temizlik yaptığımız yüzeylerde yetmiş iki saatte temizlik devam eder ve bu süre içerisinde o yüzeylere herhangi bir mikrop, bakteri, virüs bulaşması söz konusu değildir.